Arkadaşlar merhaba. Sizlerle birlikte bugün karanlık maddeyi tanıyacağız. Her zaman olduğu gibi yine evrenimizde yolculuğa çıkıyoruz. Çünkü bilim evrenin ta kendisi. Sıklıkla belirtiyorum, temelimizi sağlam atıyoruz. Üzerine inşa edeceğimiz yapı emin olun bizi farklılaştırıyor. Hazırsanız en anlaşılır anlatımla karanlık maddeyi inceleyelim. Doğumdan bugüne dek istemli veya istemsiz bir şekilde maddeyi sınıflandırıyoruz. Yaşadığımız dünyayı gözlemleyerek. Bildiğiniz gibi boşlukta yer kaplayan, kütlesi ve eylemsizliği olan her şeye madde denir. İnsanoğlu için ilk madde sınıflandırması kuşkusuz güneş, hava, toprak gibi genele dayalıydı. Bilim ve teknoloji ilerledikçe, düşünmeye ve sorgulamaya başladıkça madde hakkında birçok şey öğrendik. Maddenin en küçük yapı taşı olan atomları keşfettik. Atomların merkezinde proton ve nötron, yörüngelerinde elektron olduğunu biliyoruz. Maddeyi oluşturan elementlerin proton, nötron ve elektron sayıları farklılık gösterebiliyor. Benzerlikler ve farklılıklar baz alınarak oluşturulan periyodik cetvel karşınızda. Elementler birbiriyle etkileşime girerek yeni bileşik maddeleri ortaya çıkarır. Etrafınızda bu maddelerin birçok örneği var. Harika gidiyoruz. Sormamız gereken bir soru var. Uzaya baktığımızda yoğunlukla hidrojen ve helyum gözlemleriz. Gezegenlerde, yıldızlarda, uydularda maddenin birçok farklı halini gözlemliyoruz. Peki madde evrenin ne kadarı? Evrende ne kadarlık bir alan kaplıyor? Evrenimizin yüzde dört nokta altısı maddeden oluşuyor. Bu kadar küçük bir rakam. Aslında evrenin yüzde dört nokta altısını atomların çevrelediğini de söyleyebiliriz. Geri kalan yüzde yetmiş bir nokta dörtlük kısım karanlık enerji ve bugün inceleyeceğimiz yüzde yirmi dört oranda evreni kaplayan karanlık madde. Benimle birlikte hayal kurmaya var mısınız? Kuram oluşturacağız ve sonrasında karanlık maddenin bilimsel varlığını kanıtlamaya çalışacağız. Evrenin ilk oluşmaya başladığı saniyeler. Muazzam bir saf enerjiyle karşı karşıyayız. Bilim insanları evrenin ilk oluşumu sırasında karanlık maddenin de ortaya çıktığına inanıyorlar. Atomlar birbiriyle çarpışarak ortaya büyük enerjiler çıkardılar. Aynı zamanda atom altı parçacıkları da oluşmaya başladı. Aynı şekilde karanlık madde de bu esnada oluştu. Yapısını günümüz şartlarında dahi bilmiyoruz. Onu göremiyoruz ve hissedemiyoruz. Hızla genişleyen evren çok yüksek sıcaklıkların ardından zamanla soğumaya başladı. Bu soğuma sırasında hidrojen ve helyum gazları oluştu. Gaz bulutları oluşan genç evrenin bir kısmını sarmış durumdaydı.
Gaz kümeleri bir araya gelerek birbirinin içine çöküp ilk yıldızı oluşturdular. Söylemesi çok kolay. Fakat sorgulamamız gereken çok şey var. Gaz kümelerini bir arada toplayan kendi kütle çekimleri olmalı. Öyle bir çekim gücü bekliyoruz ki iç içe geçerek yoğun bir yapı oluşturacak ve yıldızı oluşturan bir füzyon başlatacak. Yapılan deneyler genç evrende bu çekmeyi tetikleyecek miktarda gaz bulutlarının olmadığını ve gazların yapısının da bu çekimi oluşturamayacağını kanıtlamakta. O zaman ilk yıldızımızı oluşturan farklı bir tetikleyici var. Bu tetikleyici karanlık madde. Karanlık madde normal madde ile etkileşime girmez. Yani normal madde ile tepkimeye girip farklı bir yapı oluşturmaz. Tek etkisi kütle çekimidir. Normal maddeyi kendine çeker. O zaman birinci kuramımız. Genç evrende karanlık madde yıldızlar ve gezegenlerin oluşmasında büyük rol oynadı. Devam edelim. Bu sırada evrenimiz gitgide genişliyor. Yıldızlar çoğalıyor. Yıldızların etrafında gezegenler oluşuyor. Gezegenlerin etrafında uydular. Bu kümeler de galaksileri oluşturuyor. Yüzlerce galaksi olmuş bile. Biri var ki en sevdiğimiz Samanyolu galaksisi. Samanyolu galaksisine daha detaylı bakalım. Bu görseller gerçekçidir. Samanyolu galaksisi ağsı bir yapıyla örülmüştür. Ağ içinde parlayan nesneler, yıldızlar ve gezegenler. Her biri belli noktalarda konumlanmış. Sanki onları kütle çekimiyle etkileyen bir madde var. Göremediğimiz, hissedemediğimiz bir şey. Büyük patlama sonrası evren hızla genişlerken oluşan gök cisimlerini bir arada tutan karanlık maddedir. Sonrasında karanlık maddenin çekimiyle birlikte gök cisimleri de kendi içinde kütle çekiminin etkisi altına girmişlerdir. Samanyolu'nda gördüğünüz ağsı yapıların içi karanlık madde ile doludur. Bu da ikinci kuramımız olsun. Biliyorum ki kanıt istiyorsunuz. Kuantum konularını işlerken bu kanıt isteme ısrarınızı törpüleyeceğinize söz verdiğinizi düşünerek sizlere karanlık madde ile ilgili bazı kanıtlar öne sürebilirim. Şimdi Güneş sistemimize gidelim. Yanımdaki görselimizde gezegenlerin Güneş etrafındaki dönüş hızları yer almakta. Güneş'e en yakın gezegen Merkür'ün hızı en yüksek, en uzak olan Neptün'ün hızı ise en düşüktür. Bu beklenen bir durum. Güneş kütlesine yakın olan gezegenleri etrafında daha hızlı döndürür. Güneşten uzaklaştıkça bu etki azalır. Newton'un kütle çekim kanunu ve görelilik kuramı bu durumu kolaylıkla açıklar.
Neptün daha hızlı dönmeye başlarsa belli bir andan sonra oluşan merkez kaç kuvveti Güneş'in çekim kuvvetini yener ve yörüngeden çıkmasına neden olur. Güneş sistemimizde gözlemlediğimiz bu durumu büyük resimde de görmeyi bekleriz. Samanyolu galaksimizde. Samanyolu galaksimizde gaz bulutları, toz parçacıkları ve yıldızlar barınır. Bu yapılar sürekli hareket halindedir. Merkezine yakın olan yıldızların dönüş hızı dış kısımdaki yıldızlara göre daha hızlı olmalı. Vera Rubin yaptığı çalışmalarda galaksinin dış kısımlarında yer alan yıldızların iç kısımlardakilere göre daha hızlı dönüş yaptığını keşfetti. Bu nasıl olabilir? Etrafta sisteme kütle çekim ekleyecek normal madde yok. Yani gezegen veya başka bir yıldız. Bu hızla dönen yıldızlar merkez kaç kuvvetinin etkisiyle yörüngeden nasıl oluyor da çıkmıyorlar? Onları hızlı döndüren ve yörüngesinden çıkartmayan bir kütle çekim gücü var. Bu güç karanlık madde. Göremiyoruz fakat etkisini evrende tespit edebiliyoruz. Orada olduğunu biliyoruz. Normal maddeyi oluşturan en küçük yapı taşı atom. Peki karanlık maddenin ne? Bilmiyoruz. Konuyla ilgili farklı tezler var. Normal madde birbiriyle tepkimeye girip bileşik maddeyi oluşturabiliyor. Sizce karanlık madde de kendisi içinde etkileşime girebilir mi? Bir anlık böyle olduğunu düşünün. Görünmeyen birleşik karanlık madde çeşitleri, hatta maddenin görünmeyen gezegenleri oluşturduğunu. Belki de karanlık madde evrende çekirdek formunda değil, bileşik formlarda yer alıyor. Evrende belki de birçok görünmeyen gezegen var. Bilim kurguya girdik farkındayım ama bu durumu bile hayal edebiliyor olmamız karanlık maddeyi anladığımızı gösterir. Normal maddeyle etkileşime girmiyor, ışıkla etkileşime girmiyor, yani parlamıyor veya yansıtmıyor, kütle çekimiyle madde üzerinde etki yaratıyor ve evrenin yüzde yirmi dördünü bu madde kaplıyor. Değerli arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım sizlere faydası olmuştur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki konumuz belki de karanlık enerji olur. Sağlıkla kalın.